Şimdi tabii elbette gözler deprem konutlarında, bu konuyu konuşacağız. Konuğumla TOKİ Başkanı e, Mehmet Levent Sungur efendim. Hemen soralım, konutlar ne durumda? Adıyamanlılar dört gözle o konutları bekliyor. Kaç konut yapıldı, kaçı teslim ediliyor, hangi aşamada? Yürüyerek, göstererek neredeyiz biraz dinleyelim efendim sizden.
Ee, öncelikle ben altı Şubat depremlerinde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına tekrar başsağlığı diliyorum. E, depremin bu ikinci senesinde geldiğimiz durum e, şöyle özetlemek gerekirse toplamda Türkiye genelinde dört yüz elli üç bin hak sahibi için tamamı konut faaliyetlerinin başlatılmış durumda. Bunlardan yirmi dört Ocak'ta iki yüz bir bin beş yüz seksen konutun teslimini e, yapmış durumdayız. Bu dört yüz elli üç bin konutun üç yüz kırk yedi binini biz Toplu Konut İdaresi Başkanlığı olarak Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımızın koordinasyonunda biz yapıyoruz. Ee, Adıyaman'da içerisinde bulunduğumuz Örenli Mahallesi'ndeki e, alanda e, üç bin otuz dört adet konutumuz var. Bu bölgedeki konutların tamamını yapıp hak sahiplerine teslim ettik.
Yaşam başladı mı yani burada?
Tabii burada yaşam başladı. O yüzden özellikle de biz böyle bir alanda e, gösterelim istedik biraz da e, konutları. Çünkü e, bu yapılan alanlardaki konutlar sadece salt konutların bulunduğu alanlar değil. Bu alanların tüm e, sosyal donatıları, camisi, ticaretleri, spor alanları, e, yine bu alanda mesela e, yöresel özelliklere göre de e, biz donatıları konumluyoruz. Mesela bir fırınımız var. Bunun inşaatları devam ediyor. E, yine e, çocukların vakit geçirebilecekleri bir halı sahamız hemen aşağı tarafta e, mevcut. Yani sadece salt konutları yapmakla değil, aynı zamanda bunların bir yaşam alanına dönüşebilmesi için gerekli sosyal donatıları da inşa ediyoruz.
Örenli mevkiinde üç bin otuz dört konut dediniz, yapıldı, teslim edildi. Yani hayatın başladığı noktadayız. Bir de İndere var, özellikle Adıyaman'da on altı binden fazla yanlış hatırlamıyorsam konut yapılıyor.
Evet, doğru.
Doğru mu? Orada hangi aşamadayız efendim?
Orada da teslimler e, başladı. E, şu ana kadar e, yaklaşık üç bin konut orada e, teslimi e, yapıldı. Yine e, peyderpey teslimleri devam ediyor. İndere ile birlikte Örenli aslında bizim merkezde e, yeni alanlar olarak teşkil ettiğimiz alanlar. Bu alanların haricinde bir de e, mevcutta rezerv olarak ilan edilen e, daha önce e, konutların bulunduğu, yıkıldığı alanlarda da konut inşaatları faaliyetleri devam ediyor. Ve bunların hepsini inşallah iki bin yirmi beş yılı sonu itibariyle her e, hak sahibimize teslim etmiş olacağız. E, bu rezerv alanların inşasını da şöylece e, anlatmak lazım. Bu da önemli.
Bu arada bir örnek daireye giriyoruz.
Evet.
Mertcan Öztürk, odaları da gösterirsen biz yürüyerek.
E, bunu da özellikle belirtmek lazım. Bu merkezlerdeki yapılan alanlar aslında şehir hüviyetinin e, tekrardan kazanılması için en önemli alanlar. Çünkü oradaki inşa faaliyetleri sonucunda şehirlerin tekrar ihyası mümkün olabiliyor.
Efendim yanlış anlamadıysam dediniz ki tüm konutlar iki bin yirmi beşin sonunda teslim edilmiş olacak, doğru mu?
Evet, doğru. Bütün planlamamız buna göre yapıldı ve eksiksiz bütün hak sahiplerimize konutlarımız teslim edilmiş olacak. Şu an geldiğimiz aşamada aslında toplamda yapılacağın zaten yüzde ellisini geçmiş durumdayız. İnşallah bu senede tamamlanmış olacaklar.
İki sorum var. Ee, süremiz kısıtlı olduğu için hızlı cevap bekliyorum. Bir yandan da yürüyelim. Birincisi, yerinde dönüşüm Adıyaman birinci sırada diyorlar yerinde dönüşüm başvurularında, oradaki ruhsatlandırma çalışmaları, yani bir yapılanma, konutlanma aşamasında, orada hangi aşamadayız? İkinci sorum da kiracılar dört gözle sosyal konut projelerini bekliyorlar. Bir müjde, e, gerçi Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum'un da vardı ama oradan bir sevindirici haber gelecek mi kiracılara?
Evet. Ee, Şimdi tabii yerinde dönüşüm faaliyetlerinin Adıyaman'da gerçekten oldukça iyi bir seviyede olduğunu söylemek lazım. Merkezde toplamda sekiz bini aşan yerinde dönüşüm olarak yapılan konut var. Bunun faydası şu, tabii vatandaşımız burada kendi istediği, dilediği gibi e, kendi aralarında yaptıkları anlaşmalarla kendi arazilerinde konutlarını inşa edebiliyorlar. E, kendi ihtiyaçlarına göre daha küçük, daha büyük olarak e, inşa etme imkanına sahipler. Sosyal konutlarla ilgili e, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımız söylediler. Ben de söyleyeyim. Biz yeni bir kampanya e, hazırlıyoruz. Bu yıl sonuna doğru inşallah e, bunu e, faaliyete geçireceğiz. Şu an bütün alanlar e, bütün illerimizde tespit ediliyor. E, buradan şunu söylemekte e, yine yarar var. E, bu deprem bölgesindeki on bir ildeki sosyal konutlarımız, onlar da daha böyle e, buraya bir pozitif ayrımcılık da göstereceğiz. Tabii ki daha fazla sayıda inşa edeceğiz inşallah.
Peki, çok teşekkür ediyorum.